Hadi bakayım ne gelecek ne gelecek. Arkadaşlar bu maçı kazanırsam gizemliyim. Evet, sıcak bölge geldi arkadaşlar. Sıcak bölgede iyiyimdir ya. Emzi yasaklarım aga. Büyük ihtimalle emzi yasaklarım. Yine de bir bakayım. Emzi yasaklayayım gitsin ya. Öyle şey yapmıyorum fazla. Kim gelirse gelsin kardeş. Sıkıntı yok yani.
Ben Hüseyin Gazi'nin oğluyum Palemon.
Alacağım karakter de yani Jackie abi, ben Jackie ile burada çok iyi oynarım aga. Harbi bak bu maçı kazandık gibi bir şey bak. Ben bu maçı kaybedersem kanka ben bu oyunu silerim bak. Bu maçı kaybedersem ben bu oyunu silerim. Net arkadaşlar bak net. Maçın adamı da ben olacağım, görürsünüz arkadaşlar. Hadi bakayım kardeşim. Ben ilk baş yukarıya gideyim aga. Abi ben Shelly'yi alırım. Gel sen, hiç gelme abi, hiç gelme abi. Abi hiç gelme. Hiç gel. Adamsın. Adamsın. Hadi git aşağı gitsen kanka. Yukarı bende aga, ben yukarıyı vermem bak, görürsünüz beyler. Ben yukarıyı vermem aga.
Tabii efendim.
Sizin için gece yarısı rank kasıyorum aga. Gizemli olacağım diye söz vermiştim size. Harbi kasacağım, dur bir şu Shelly'yi bir alayım. Hadi bakayım Shelly. Bak işine kardeşim. Sen kimsin ya? Aga sen kimsin ya?
Allah'ın dediği olur.
Bak. Aga yanlış bir ulti kullandım ya. Yanlış bir ulti. Yapacak bir şey yok aga. Ya Shelly'yi yine aldım aga. Ama Bibi'ye gücüm yetmedi. Neyse Bibi. Hesaplaşmamız devam ediyor kanka. Hiperim var. Sizin koyu aldılar orada kanka. Ben ikisiyle uğraşırım da ikisi gelmedi buraya. Aga Shelly'yi çok rahat alırım. Gel abim. Gel Shelly abim. Oğlum beni yani itekleyince ne oluyor ben onu anlamadım. Seni yine keseceğim abi. Yine keseceğim seni. Yine de gel ama bekliyor seni. Evet arkadaşlar maçı kazandık ve nihayetinde en sonunda gizemli olacak mıyız çok merak ediyorum. Maçın adamı ben olmuşum ve gizemli olduk. Arkadaşlar size söz vermiştim bir sonraki videoda gizemli olacağım diye.
A few moments later.
O sözümü tuttum. Yani siz de bir like atıp kanala abone olursunuz. Evet arkadaşlar gizemli olduk. Şimdi sıra neyde? Sıra ödülleri almakta kanka bak. Burada 6 tane ödülümüz var. O 6 tane ödülü sizlerle birlikte açacağız. Siz de artık bir like atarsınız aga. Hadi bakayım kardeşim. Bakalım, çok merak ediyorum ne gelecek bak. Çok merak ediyorum. Gizemli de var aga. Gizemli de var. Onu da açacağız. 6 tane biriktirdiğim rastgele star hediyesi de var. Onları da açacağım. Arkadaşlar bir sonraki videoda sizlere söz veriyorum. Efsaneviye kasacağım. Ciddi anlamda söylüyorum, efsaneviye kasacağım. Bu sene kasacağım aga.
İnandım inandım tamam.
Hadi bakayım kardeşim. Şimdi bu ödüllerimizi bir alalım aga. Hadi bakayım kardeşim. Aşamalının ödülünü alalım. Bakalım ne veriyor. İlk ödülü. Sprey verdi. Ne yapayım ben sprey hocam? Sprey ne yapayım kanka?
Evet. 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 Bir şey ver. Destansı oldu. Gizemli olsaydı da destansı kaldı. 100 güç puanı. Fena değil kanka. 100 güç puanı. Güç puanı iş yapar. Hadi bakayım kardeşim, ne verirsin? Ne verirsin? Yine mi sprey? Abi sprey verme ya. Hocam. Ne sprey veriyorsun? Anlamadım gitti seni. He.
Cebinde para mı var lan köpek?
Hadi bakayım kardeşim, gizemliyi açıyoruz. Gizemliyi hangi taktikle açtığımızı biliyorsunuz aga.
Erru merru, erru merru.
O taktik kesinlikle işe yarıyor. Siz de yapın. Herrü merrü.
Efetua, sepetua, mefetua.
Epetua sepetua. Gel ha. Hadi bakayım kardeşim, ne gelirsin ne gelirsin ne gelirsin. Oyun ben sana ne diyeyim ya. Şamalda bir şey ver bari ya. 100 mücevher. Başlarım sana da 100 mücevherine de. Destansı. Destansı. Ya destansı. Başlarım destansına ha. Oha ne geldi? Ne geldi? Topçu Bonnie geldi. Aga gizemli de sana bir şey söyleyeyim. Destansından daha çok.
Kanuni Sultan Süleyman!
Aga böyle bir şey olamaz ya. Harbi böyle bir şey olamaz ya. Gizemden daha iyi bir şey geldi abi. Yapma ya oyun. Gizemli de sprey veriyorsun saçma sapan. Destansızda kostüm veriyorsun aga. Neyse yapacak bir şey yok. Bir kostüm aldık en azından kanka. Şurada 6 tane benim birikmiş bir ödülüm var aga. Onlardan bir şey çıkarmaya çalışacağım. Çalışacağım aga. Harbi çalışacağım. Destansı geldi. Bunu da destansıya çevirebildik. Bir şey çıkarsın be. Allah 6 taneden bir şey verirsin be oyun. Süper Ender. Süper Ender. Başlarım sana Süper Ender'ine de. Yine Süper Ender.
Abi bu kadar mı kolay ya? Nasıl abi ya?
2 tanemiz kaldı hocam. Bir şey ver. Oyun bir şey ver oyun. Bir tane kaldı oyun. Bir tane kaldı oyun. Ya hocam bir şey ver be. Vallahi bir şey vermedin. Ayıp sana ya.
Ama bir kere geleydim be bay. Vallahi bekledim.
Bir şey vermedi abi. Böyle bir şey olamaz ya. Altın altın al. Ne yapayım ben altını ya?
E nasıl olacak abi? Nasıl olacak yani?
Hadi bakayım kardeşim bir maç da oynarız ya. Neden oynamayalım aga? Chester'la bir maç oynarız aga. Chester'la biliyorsunuz kıyıcı bir adamım.
Allah'ın dediği olur.
Çok kıyarım insanlara. Harbi diyorum Chester'la iyi oynarım aga. Karşıya ne geldi? Arkadaşlar Chester'ı 1000 kupa yapmaya çalışıyordum da yapamıyorum arkadaşlar. Yani yayınlardan dolayı yapamıyorum. Yoksa çok rahat yaparım bu arada. Lan adam gol mü attı? Kaleye vurdu da. Şu penise dikkat edin aga. Lan bunlar botmuş lan.
Vazgeç kanka, vazgeç bu oyundan. Harbi vazgeç ya. Hadi bakayım ne çıkacak kardeşim, ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Yine bir şey vermedi oyun. Oyun bir şey vermiyor abi ya. Oyun bir şey vermiyor ya. Harbi bir şey vermiyor.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizler için gizemli oldum aga. Bir sonraki videoda efsanevi olacağım. Size söz verdim.
Tabii efendim.
Siz de bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.